Anne, bak beni oturun. Anne, anahtarı. Anne.
Saati üç yaptık arkadaşlar. Kayınvalideme geldim şimdi. Kızlar burada duracaklar. Ben de pazara gidiyorum. Aslında bu saate kadar oyalandım. Yani <laughs> gidesim yoktu. İçimden gelmedi ama pazar işi yorucu oluyor biliyorsunuz. Her şey taze oluyor. Tamam, manavlara göre fiyatlar da iyi oluyor ama dedim gideyim mi gitmeyeyim mi? Neyse karar verdim. Rıza da geç gelecekmiş. sekizi bulur gelmem. Beni bekleme dedi. Yoksa beşten sonra gidiyorum bazen biliyorsunuz. Hani o geldikten sonra hemen gidiyorum. O yüzden bu tarafa geldik. Evi falan toparladım. Daha yemek yapmadım. Gelince ayarlayacağım. Nasılsa Rıza sekizde geleceği için acele etmedim açıkçası. Bir tek çorba yaptım. Duru çorbasını içti. Buraya geldik. Şimdi sizle birlikte pazara gidiyoruz. Rıza nerede çalışıyor diye soruyorsunuz hep. Zonguldak Kapalı Spor Salonu'nda arkadaşlar, sitedeki. Burada faaliyetler var bugün. O yüzden çok kalabalık otobüsler falan var. İçeride bulabiliriz inşallah. Ona bir uğrayayım dedim. Bakalım ne yapıyor. Rıza Bey'i basalım. Bakın ne kadar kalabalık. Aa. Nasıl yoğun, nasıl yoğun. Vallahi yeni konuştuk şimdi. Neyse, onu şöyle beş dakika göreyim dedim ama keşke uğramasaymışım. Adamın işi başından aşkın. Faaliyetler olduğu zaman böyle oluyor. Yarın da faaliyetler var. O yüzden yarın izin kullanmayacak. Bu hafta izni yok. Haftaya iki gün izin yapacak. Neyse şuradan ya dolmuşa bineyim ya da yürüyeyim iki dakika. Pazar yeri yakın bu üst sokaktan. Belki yürürüm. Havada şansım o kadar güzel ki ne yağmur var. Bir de ılık ılık böyle mont bile beni inanın terletti yani. Ee, yazdan kalma bir hava gibi. Neyse. Ay bir an önce <laughs> alışverişimi yapıp geleyim. Böyle gönülsüz gönülsüz gidiyorum bu hafta. Vallahi ben pazarı severim ama bu hafta ayaklarım geri gidiyor resmen. Nedense.
Önce giyim pazarına girdim. Bakmadan geçmeyelim. Zaten yolumuzun üstü. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bayağıdır don bakmadım. <laughs> on liraymış ama onlar güzel değil. Şurada on beşlikler vardı. Onlar nasıl bakalım. Kalabalık her zaman olduğu gibi. Şurada ne varmış? otuz beş lira parça. Sweatshirtler var. Tane beş lira. Burası güzel oluyor biliyorsunuz. Ama şimdi pazara geçerken alamıyorum kıracağım diye. Şunlar falan salata kasesi güzelmiş.
Ne kadar o?
on beş herhalde.
Şunlar on beş mi canım? Derinler.
Çoraplar ne güzel. Yeni yıl çorapları. Aslında şunları sorsam. Abla ne kadar bunlar?
Onlar beş lira.
Be- beş değil mi bunlar?
İlhan bunlar beş değil mi?
Çok güzelmiş ya. Şu nasıl? Şöyle çok kalın da giyemiyorum ben. Kısa çoraba alıştım ya, hep kısa çorap giyiyorum ama şu şunlar güzel. Şunlardan alalım.
Evet abla buyurun.
Parça otuz beş çok iyi aslında fiyatı.
Bence de şu model güzelmiş aslında.
Evet, şu da güzel.
Kapşonlu olan.
Şunlar da bu sene çok güzel. Şu beyaz var ya. Kumaşları da güzelmiş ya. Pembesi de güzel. Buraya her hafta bakıyorum. Ev artık sivit doldu arkadaşlar. O kadar çok var ki. Ama yine gözüm bunlarda. Şu nasılmış? Bir yandan da bakabilsem. Bu da güzel. Şöyle bakın. Bunlar da çok kalın oluyor. Ben giyemiyorum.
Önemli olan ligralı. Atabilirim değil mi?
Şuranın sivitleri de güzel oluyor. Ben oradan da çok alıyordum. Karşı tarafta. Bunlar senelerdir kuruyorlar. Şu tarafta pijamacı vardı. Heh, ben oraya bakacaktım aslında. Bir bakalım. Şurası mıydı?
Normalde bir kuruş kumaş düşmeyebilir. Erdoğan
Hmm. Çok güzeller. Kumaşı ne güzelmiş. yirmi beş mi burası?
Abim yok.
Bunlar yirmi beş mi?
yirmi beş.
yirmi beş. O taraf da aynı değil mi?
Buraya yirmi beş, yan taraflar otuz.
Kumaşları çok güzel ama. Kalitesiz değil yani. Şu tokalardan bakacağım ya. Bunlar o kadar iyi oluyor ki. Koyu renk bakayım. Şu tarafta var. Bakın şunlar kaba, onlardan almam da. Şunlar da güzelmiş. Duru'nun çok var tokası ama benim kendime almam lazım. Aa şunlar bakın. Bunlar internette o kadar pahalı ki. Ne kadar abi bu?
altı lira bayan.
altı liraymış bakın. Çok güzeller.
Sen başka toka baksana, onlar yetişkinler için canım.
Bunlar çok güzel.
Ya onlar hoşuna.
Bandanalara bakın. Yiyecek pazarına geldim arkadaşlar. Bayağı kalabalık. Kalabalık olunca ben çekimi de zor yapıyorum. İnsanlar bakıyorlar çünkü. O yüzden çok çekemezsem kusura bakmayın artık. Yine de göstermeye çalışacağım. Çeri beş lira, altı lira salatalık, on lira kivi, on lira muz. Şöyle bakalım fiyatlara da. Köylü pazarına kadar gidelim önce. Burada da köylü pazarı var orta yerde. Arka tarafta da var. Pırasa dört liraymış. beş lira brokoli, beş lira karnabahar. Bir buçuk maydanoz tere. Onlar birer buçuk herhalde. üç lira marul. Bu taraf çok kalabalık. Havuç ne kadarmış? dört lira. Pırasa dört. Genelde öyle fiyatlar.
Bugün aşırı kalabalık yalnız. Köylü pazarına geldik bu tarafa.
Maydanozdan bir lira kızım. Al. Bir lira, bir lira, rokalar bir lira.
Şöyle yeşil soğanla maydanoz alalım. Saati beş yaptık arkadaşlar. Çok şükür eve geldim. Çok yoruldum. Fazla bir şey almadım aslında baktığınız zaman ama dolmuş durağına kadar yürümek beni gerçekten yordu poşetlerle. Normalde Rıza alıyor beni ama bugün biliyorsunuz sekizde çıkacak. O yüzden neyse <laughs> bayağı bir zorlandım. Hatta bir iki bir şey daha aklımdaydı ama almaktan vazgeçtim onları. Şöyle giyim pazarından gördünüz, iki tane çorap aldım. Biri Azra'nın, biri benim. Küçüğü var mı diye sordum dört beş yaş için. Yok abla dedi. Duru'ya da alacaktım yoksa. Ona göre böyle bulamadım yani yeni yıl desenli. Aslında evde aşırı çorap var. Yani çoraplarımız var. Neyse. Şöyle üç tane toka aldım o size gösterdiğim tokacıdan. Ee, tanesi beş liraydı. beş lira mıydı? Yok, üç buçuk liraydı tanesi, pardon. Rıza'ya da iki tane atlet aldım. Tane on beş liraydı. Atlet ihtiyacı vardı. Şimdilik iki tane aldım. İnince bir iki tane daha alırsam yeterli olur. Elediklerim de var çünkü evden böyle birkaç tane eledim artık eskiyen çamaşırlardan. Neyse şöyle muz aldım. Ee, beyaz lahana aldım. Yemeğini yapacağım ama bugün yapmam herhalde bu saatten sonra. Ispanak aldım. Şöyle koca bağ marul aldım. Köylü pazarından, çok güzeldi. Yeşil soğan aldım. Ben uzun zamandır yeşil soğan almıyorum. Ama böyle salatanın içinde canım çekti. Şöyle bir buçuk kilo kadar çeri domates aldım. Maydanozum var, bir buçuk liraydı. Salatalık aldım. Daha sonra üç kilo yirmi lira verdim buna. üç kilo mandalina aldım. Bizim evin en çok giden <laughs> meyvesi biliyorsunuz. iki tane de şöyle odun ekmeği aldım. Aldıklarım bu kadar. Sanırım bir şunlarla beraber şu pazarda har-, e, aldıklarımla konuşamadım. Aldıklarımla birlikte yüzden fazla harcadım. Sanırım bir yüz kırk lira harcadım gibime geliyor. Çünkü atletler de var. Aynen. Bakmadım cüzdanıma ama o kadar gitti diye düşünüyorum. Böyle arkadaşlar, Allah bereket versin. Alamayanlara nasip etsin inşallah. Öncelik onların olsun. Sofralarımızı boş bırakmasın Rabbim. Ben şimdi kayınvalideme geçeceğim. Duru biraz huzursuzluk yapmaya başlamış. Onu alıp gelmem lazım. Yemek yok bugün, bir tek çorba var evde. <laughs> Rıza gelince ne yedireceğim ona bilmiyorum. Olmadı bir sebzeli bulgur pilavı yaparım. Bir de cacık yaparım. Öyle yer. sekizde gelecek ama o saate kadar eve gelmem lazım. Şunları hızlıca yerleştireyim. Kayınvalideme gideyim artık.
Evden çıktım. Kayınvalidemlere gidiyorum arkadaşlar. Ben geleli bir saatten fazla oldu. Görümcemler buradalar, kalmaya gelmişler. Hep beraber şimdi sofra hazırladık. Onlar yemekleri yapmışlar zaten. Akşam yemeği vakti herkes geldi. Kayınpederim de geldi kahveden. Şimdi onu bekliyorlardı. Ee, sofrayı da gösteririm size. Güzel bir sofra hazırladı Şule abla her zamanki gibi. Yeşim abla salatayı yaptı. Et kavurmuşlar, pilav yapmışlar. Mis gibi çorba var. Bir sürü yemek var. Oturuyoruz mutfakta. Mutfak sohbeti yaptık bir saatten fazladır. Ee, hem onlar yemekleri hallettiler dediğim gibi. Duru'yla o yüzden gidemedik eve, kaldık burada. Birazdan kalkarız artık. Rıza dediğim gibi sekizden, sekizden sonra gelecek. Onun da telefonu çekmiyor. Aslında aradım ama bu direkt buraya gel diye. Ulaşırsam öyle derim. Gelmezse eve gider. Anahtarı var zaten. Biz de o saate kadar gideriz herhalde. Şöyle mis gibi sofra hazır arkadaşlar. Mercimek çorbası var. Patates salatası. Burada kayınvalidem kabak tatlısı yapmış. Onu dün yaptı herhalde. Lahana yemeği var. Et kavurması var. Burada da bir tencere pilav var. Yeni kapattı altını Şule abla. Şimdi afiyetle yemek vakti bakalım. Arkadaşlar sofra kuruldu. Ben nereye gidiyorum biliyor musunuz? Evden e, salatamı alacağım. Kendime bulgurlu salata hazırlamıştım kayınvalidemlere gitmeden, gelince hemen yerim diye. Biliyorsunuz bu hafta akşamları hep salata yiyorum. E, geçen gün söylemiştim. Sofraya otur bırak salatayı yeme, işte bizle ye diye çok ısrar ettiler. Yok dedim, sakın alınmayın. Salatam hazır bekliyor, ben onu alıp geleyim. Ben de size salatamla eşlik edeyim dedim. Abartıyorsun demeyin, bu hafta böyle bir, e, bir uygulama deniyorum bakalım. Dediğim gibi hani ona ayrı bir videoda zaten bahsederim size. O yüzden bozmak istemiyorum. Şimdi hemen iki dakika evden salatamı alayım. Çay suyunu da koyduk. Onlar da yemeğe oturdular, başladılar. Ben de çaya eşlik ederim artık. Bir de karnımı doyururum. Benim bulgurlu salatam da güzel oluyor yalnız. Şoktan da kızlara bir iki ıvır zıvır alacağım onlara. Bakın burada benim salatam hazır. Bunu gitmeden hazırladım. Gelince hani hemen yerim diye. Bu o kadar doyurucu oluyor ki arkadaşlar, anlatamam size. yedi sekiz kaşık bulgur haşlanmış olacak ya da bulgur yoksa e, yeşil mercimek de koyabilirsiniz ya da nohut haşlayıp atabilirsiniz. Sadece bir bardak kefirle bunu yiyeceksiniz. Akşamları çok hafif oluyor ve doyurucu oluyor. Sabaha kadar sizi tok tutuyor. Şimdi ben buna bol limon sıkacağım. Tuzunu falan da azıcık bir şey koyuyorum. Fazla tuz koymamaya çalışıyorum artık. Ben normalde tuzu çok kullanırım. Ee, salatamı yiyip ya da ne yapayım, yiyip mi gitsem? Neyse yok, yanımda getireyim. Onlar sofradan kalkmadan yetişeyim ben onlara.
Bitirdin mi Duru tabağını? Duru. Et mi yiyor? <laughs> Yaren ablasıyla yarış yapıyor. <laughs> Ne yapıyorsun Duru? Hı? Sofranın kokusunu aldın geldin.
Oh.
Şimdi de çay <laughs> Şimdi de çay sofrası kuruldu.
Şekeri çiçeği. Anne. Ama anne. Ben odada canım çünkü.
Efendim. Saati on iki buçuk yaptık arkadaşlar. Kayınvalidemlerden dokuzda geldim. Geldiğimde Rıza işten yeni gelmişti. Onun telefonuna ulaşamadık bir türlü. Orada kapalı spor salonunda telefonu çekmiyor. Direkt oraya çağıracaktık. Hani hem orada yemek yesin, bizle birlikte çay içsin diye ama ben geldim, eve yeni gelmiş. Neyse ona çorbayı ısıttım. Hemen salata yaptım. Sonra çay demledim. Kahvaltılık falan da yedi. Taze ekmek vardı biliyorsunuz. Orada ekmek arası e, köfte söylemişler. Çok aç değilim dedi Allah'tan. Bugün biliyorsunuz yemek yapmaya fırsat olmadı. Görümcemlerle keyifli bir akşam geçirdik. Çay sofrasında çok güldük. <laughs> Tabii çekemedim oraları yani. Telefonları artık almıyoruz böyle sohbet muhabbet ederken. İki fincan çay içtim. Ee, daha sonra ne yaptık? Duru'yla eve geldik işte. Gelirken ona markete, markete girdik. Market sözüm vardı. Çünkü oradan zor kaldırdım onu, inanır mısınız? Gelmek istemedi. Yaren ablasından <laughs> ayrılmak istemedi. Böyle arada bir görüştükleri için Yaren ablasını özlüyor. Onlarla oynamak istedi. Tabii Azra orada kaldı. Yaren hazır kalmaya gelmiş. Eve gelir mi? Gelmez. Dedi Yaren ablamla kalabilir miyim? Tamam dedim, kal. Öyle arkadaşlar, artık veda etmeye geldim. Cumartesi gününü geride bıraktık. Yarın Rıza çalışacak. Ben kızlarla evdeyim. Onun mesaisi var. Bugün gördüğünüz kalabalığı maçlar vardı. Her ilden böyle otobüsler geliyor, faaliyetler oluyor belli dönemlerde okulların. O yüzden çok kalabalıktı. Yarın yine faaliyetler var. Ama haftaya iki gün izin yapacak inşallah, bakalım. E biz de yarın evdeyiz. Bir planım yok şimdilik yani. Kısmetse tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinize keyifli pazarlar diliyorum. Hoşça kalın.